Söylediği ukalaca lafa bakın. Anadolu'da kazma kürekle mezar kazarken ölü için daha sevaptır diyor. Bu kente düşman olan, bu kente bu kadar düşmanca davranan yöneticileri göndermeyin bu kente. Uğultudan, gürültüden de duyamıyoruz.
Değerli milletvekilleri, genel kurulda büyük bir uğultu var. Hatibin konuşmaları anlaşılamayacak düzeyde. Lütfen saygıyla dinleyelim. Yüksek sesle konuşmayalım. Konuşma ihtiyacı olan arkadaşlar dışarıda konuşurlarsa daha isabetli olur. Değerli milletvekilleri, sürenizi yeniden başlatacağım.
Sayın Başkan,
Bekleyin. Değerli milletvekilleri, lütfen hatibi dinleyelim. Genel kuruldaki uğultuya son verelim. Sayın Hatip siz buyurun. Sesiniz ulaştığında inşallah dinlerler. Buyurun.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, bizi dinleyin. Yani bu kibrinizi bir kenara bırakın. Bir kentten ilgili konuşuyoruz. Milletvekili arkadaşlarınıza saygılı olun. Ben Ağrılı, yoksul bir kentten bahsediyorum. Türkiye'nin en yoksul kenti. TÜİK'in verilerine göre sağlıkta, yoksullukta, göçte Türkiye'nin en yoksul kentinden bahsediyoruz. Bakın, Ağrılılar Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar o kente giden, adı Cumhurbaşkanı, adı Başbakan, adı Bakan, her kente giden iktidarlar bu kentten ilgili çok önemli taahhütlerde bulunurlar. Ama hiçbir gün, hiçbir zaman bu taahhütlerin hiçbiri yerine gelmemiştir. yirmi iki yıldır AK Parti iktidar. Onların da yirmi iki yıl içerisinde söyledikleri vaatlerinin hiçbiri hayata geçmemiş. Ağrılılar ne diyor? Diyor ki ya biz hep Erzurum yolunda ölüyoruz. Çünkü TÜİK verilerine göre hastalıkta, kanserde en çok ölüm vakalarının olduğu kent Ağrı kenti. Biz orada doğarız, yolda bir kalp krizi, kan kaybında Erzurum Ağrı arası yol Erzurum'daki Ağrılar ve Ağrı'daki Ağrılar için ölüm yoludur. Ama ne yazık ki bunların hiçbiri bugüne kadar yerine getirilmedi. Sağlık Bakanlığı son dönemlerde sadece bir göstermelik adına orada açık kalp ameliyatları yaptı birkaç yıl içinde. Açık kalp ameliyatlarının büyük çoğunluğu masada yaşamlarını yitirdiler. iki bin dört yılında da açık kalp ameliyatı, iki tane ameliyat gerçekleşti. Bunlardan Sadece Sağlık Bakanlığı reklam filmlerinde oynattı. Yani Ağrı'nın alabildiğine sorunları çok ama asıl sorunumuz bizim Ağrı'daki yöneticilerle, valilerle, kaymakamlarla ciddi sorunlar yaşıyoruz. Halkın iradesini yok hükmünde sayıyorlar. Halka düşmanlık ediyorlar. Seçimlerde alamadıklarını ve halka karşı büyük bir kin ve intikam duygularıyla hareket ediyorlar. Bakın iki bin yirmi dört seçimlerinde bütün dışarıdaki takviyeler, kıtalar, askerler, polisler kentin yönetimini Dem Parti'den alamadıkları için kent valisi ve kaymakamlar kente düşmanlık yapıyorlar. Nasıl bir düşmanlık? Seçilmişlerden hiçbir bağ oluşturmuyor. Seçilmişleri yok hükmünde sayıyorlar. Bakın biz kentte milletvekili seçiminde dört vekilin üçünü almışız. Kentin büyük bir çoğunluğunu il belediye başkanlıklarını, ilçe belediye başkanlıklarını almışız. yirmi sekiz il genel meclis üyeliğinden yirmi birini muhalefet almış. yedisini AK Parti almış. Ama bu vali, bay vali oradaki seçilmişlerle düşmanlık yapıyor. Hiçbiriyle bir hukuk oluşturmuyor. Mesela meclis başkanımız var. Meclis başkanının hakkı olan aracı vermiyor. Neye benziyor biliyor musunuz? Meclis başkanı olan Numan Kurtulmuş'a siz makam aracı vermezsiniz ama onun emrindeki buradaki genel sekretere verirsiniz. Çünkü Kürdün seçilmişine düşman hukuku uyguluyorlar. Bakın bir başka olay Ağrı'nın Hamur ilçesinde. O kadar çok büyük göç vermiş ki insanlar, orada gençler kalmamış. Bu gençlerin kenti terk etmesinden sonra ölen insanlar mezar kazamıyorlar. Kaç kez bizi aramalarına rağmen yetkilileri arıyoruz. Oradaki kaymakam aynen şunu söylüyor. Şu an Ankara'nın bir ilçesine, Bala ilçesine atandı. Söylediği ukalaca lafa bakın. Anadolu'da kazma kürekle mezar kazarken ölü için daha sevaptır diyor. Oysa ki kentte kimse kalmamış. Kürdün ölüsüne bile düşmanlık yapan yöneticiler var. Bütün ısrarlarımıza rağmen bu kentte mezar kazıcıyı köylere gönderemiyoruz. Bundan valinin de haberi var, kaymakamın da haberi var ve şimdi iki bin yirmi dört otuz bir Mart seçimlerinin intikamını nasıl alıyorlar biliyor musunuz? Kenti cezalandırıyorlar. Kent yoksul ve küçük.
Sayın Sakık lütfen tamamlayın.
Teşekkür ediyorum. Bu kentte ne yapıyorlar biliyor musun? Bu kentin her tarafına Gizli kameralar koyuyorlar ve herkesi cezalandırıyorlar. Trafik cezaları kesiliyor. Ya kent zaten yoksul. Bu kenti zaten öyle yaptınız ki göçe zorladınız. Bu kentte insan kalmadı. Şimdi öç ve intikam duygularıyla hareket ediyorsunuz. Şimdi bakın bu valinin kentte S T K'larla, sivil toplum örgütleriyle, bu kentin muhalif partileriyle hiçbir diyaloğu yok. Ne yapıyor? Arkasında uzun uzun boylu insanlar, ellerinde uzun uzun namlulu silahlar, uzun uzun bıyıklar kentte terör estiriyor. Bu kent bunu hak etmiyor. Bu kente düşman olan, bu kente bu kadar düşmanca davranan yöneticileri göndermeyin bu kente. Bunları istemiyoruz. Bunlar bu halkın iradesine
Biraz önce, birkaç saat önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını dinledik. Hepiniz oradaydınız. A K P grubu da dinledi. Film seyrettiniz. Evet, o seyrettiğiniz filmler gerçeği yansıtmıyor. O seyrettiğiniz filmler kurgu. Gerçek sokakta. Sokağa çıkamadığınız için o salonda toplanıp film seyrediyorsunuz.
Sayın Temelli, lütfen tamamlayın.
Sokağa çıkamazsınız çünkü sokakta gerçekler var. Sokakta kimler mi var? Sokakta on iki bin beş yüz lira alan dört milyon emekli var. Gidip onların suratına bakacak haliniz yok. O yüzden buradasınız, meclistesiniz, Temmuz'da meclisi çalıştırıyorsunuz. Ben eminim Ağustos'ta da çalıştıracaksınız. Çünkü gidemiyorsunuz sokağa. O sokağa gittiğinizde altı milyondan fazla emekli on dört bin beş yüz lira maaş alıyor. Yani açlık sınırının altı bin lira altında maaş alıyorlar. O emeklilerin de yüzüne bakamayacaksınız. Yine sokağa gidemiyorsunuz. Çünkü sokakta asgari ücret alan yedi buçuk milyon asgari ücretli gerçeği var. Gidip onlara ne diyeceksiniz?
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.